O zaman videomuza geçelim. İlk önce kıyafet emojisine bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi el emojisine basıyorum ve aynı zamanda alkış ve el sallamayı da basıyorum ve çok güzel emojiler oluyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu an karşınızda da çok güzel bir emoji var. Ve aynı zamanda arkadaşlar, şu an sağda gördüğünüz 1, 2, 3, 4 yazıyor. Ona bile emoji getirmişler arkadaşlar. Yani arkadaşlar, tam size göre bir skin hilesi buldum. Şu an kıyafetleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an kıyafetlere geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, basıyorum hepsine teker teker kıyafetlere, üst kıyafetlere. Gördüğünüz gibi kanlı kuzgun, firavun, komutan seti, görevimiz tehlike, aynı zamanda ayakkabıyı bile unutmamışlar. Ve en güzeli de firavun çantası çok güzel. Ve aynı zamanda el buz diyarı el de var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. M4'ü kaldırdım. Bakın arkadaşlar, şimdi buz diyarı eli göreceksiniz. Bak, bastım maskelere. Maskelerden buna bastım. Şimdi çıkıyorum buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buz diyarı el. Yani çok güzel. Aynı zamanda şapkalar var. Firavun şapkası, dikenli kask, her bütün şapkalar var. Çok güzel şapkalar. Gördüğünüz gibi dikenli kask da var. Adamlar onu da unutmamış. Aynı zamanda yüz ve saç modelleri de var arkadaşlar. Bunları da unutmamışlar. Çok güzel, gayet güzel. Hem bu saç hem de bu saç var. İşte daha da güzel konfigler de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim kombinimiz de bu. Şimdi nasıl yapıldığına geçiyorum arkadaşlar. Ama geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, konfig yapılışına geçtik. Arkadaşlar, konfig yapılışına geçmeden önce Telegram ve ZArchiver yüklemeniz gerek. Yoksa yapamazsınız. O yüzden arkadaşlar, ilk başta Telegram'a bir basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir sürü konfig siteleri var. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ama arkadaşlar, sadece bizim için bir tane konfig gerekir. O da Türk konfig. Şu an ekran yukarıda bir tane işaretle gösterdim. Onun üstüne basın arkadaşlar. Kanala girdikten sonra burada bir sürü skin hileleri var arkadaşlar. Konfig hileleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videoda hemen böyle geçelim sizin için. Bakıyoruz gördüğünüz gibi.
Ben koyarım.
Yani böyle çok güzel konfig siteleri var. Ve arkadaşlar, şimdi yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar, burada benim istediğim bu. Bunu kıralım sizin önünüzde. Arkadaşlar, kurmadan önce şu en üstte işaretlediğim yerde onu indirmeniz gerek. İndirdikten sonra şifre K yazıyor. Ona bir tıklayacaksınız şifre için. Şu an en altta gördüğünüz gibi şifre pasaportu yazıyor. Ondan sonra o daha demin şu an işaretlediğim yere basın. Bunda burada ZArchiver'a basın. Sonra arkadaşlar, burada SHN TM V4 en yukarıdakine bastıktan sonra burada da files'ı kopyalayacağız arkadaşlar. Kopyala var altta.
Sonra burada arkadaşlar Android'e basmamız lazım. Telefon marka göre değişir. Data'ya basacağız arkadaşlar burada da. Bundan sonra arkadaşlar burada PUBG'nin profili zaten burada yanda gözüküyor. PUBG bulacağız. Gördüğünüz gibi PUBG bulduk. Üstüne bir kere sadece basacağız. Ondan sonra aşağı altta yeşil pano var arkadaşlar. Ona basacağız. Burada da tüm dosyaları uygula ve değiştireceğiz. Daha demin gördüğümüz şifreyi arkadaşlar yazacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu gözü de açalım, doğru yazdık. Tamam diyeceğiz. Sonra arkadaşlar buradan çıkacağız. Seçmeleri sileceğiz. Ondan sonra arkadaşlar PUBG'ye gireceğiz. Evet arkadaşlar, config hilemizi kurduk. Şimdi arkadaşlar envantere girelim. Neler varmış neler yokmuş bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer de Bape seti var. Mumya var. Alevli mumya var. Bape moru var. Bu mavi mumya var. Kertenkele M4 silahımız var. Bape çantamız var. Ondan sonra işte Bape'lerin alt kısmı var. Ayakkabı, Bape ayakkabı da var. Ve şapkalar da böyle arkadaşlar. Ondan sonra başka neler varmış bakalım. Kaskımız var bir tane dikenli kask. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de kertenkelemiz var. Güzel bir kertenkele. Ondan sonra arkadaşlar bir gördüğünüz gibi şekil böyle.